Bu kimin telefonu çalıp duruyor?
Benim abi. Sessize almayı unutmuşum.
Sen telefonunu açık mı bıraktın Erhan?
Polis! Açın kapıyı! Polis! Polis kapıyı açın!
Durun yoksa ateş edeceğim. Durun.
Ne yapacaksın? Vuracaksın mı?
Vallahi sıkıyor usta, ne yapacağız?
Polisle çatışacak halimiz yok Memati. Dağılalım. Şimdi!
Usta Hikmet'e bir şey olmaz. İfadesini alır bırakırlar.
Bana silah işinde yardım etti Hikmet abi.
Bunu polislere söylemezsin, olur biter Erhan.
Polisler de hiç sormayacak değil mi? Bu kola bunu kim taktı diye.
Bize ait olduğunu bilmedikleri bir yerimiz kaldı mı?
Var abi.